Abicim Yıldırım, neden basacak bu hayvan evimize? Henüz bir şey anlatmadın, takip ediyor dedin, dün dedin. Abicim niye bu hayvana dövdün dövüldün abi, anlat bakalım, bir öğrenelim. Bütün herkes öğrensin seyirciler. Hadi bakalım. Kardeşim niye olacak? Biliyorsun ben kemik kıran mafyasıyım, yani çetem var. Bu hayvan Bu hayvanla dövüştüm. Yani tam olarak dövüşmedim ama bu hayvanla bahse girdim. Yani bildiğim bizzat kumar oynamış gibi oldum. Bu hayvana para borcum var. Onu ödeyemediğim için benimle dövüşüm, beni öldürmek istiyor. Her şey bu. Ya abicim bir hayvan nasıl kumar oynar abicim? Sen beni kafayı mı yedirtiyorsun abicim? Ya bu hayvan hepimizi döverse o zaman ne yapacağız abi? He? O zaman ne yapacağız? Benim bir oğlum var abi, ben başımı tehlikeye atmak istemiyorum ya. Ama abimsin, senin için döverim hayvanı. Kim olursa olsun döverim. O hayvan bir patilerime geçse anlat. O hayvan bir patilerine geçse ne yapacakmışım? Anlat da öğrenelim. Hadi. Az önce mızıldanıyordun. Sen de kimsin lan? Abicim Odin bu mu? He? Evet kardeşim Odin bu. Bu kardeşim Odin bu. Kardeşim borcum olduğum hayvan bu. Odin. Abicim bu ne biçim bir hayvan abim? Hayatımda böyle ilk defa hayvan görüyorum. Evet arkadaşlar, herkese selamünaleyküm, ben Muhammed. Bugün sizlerle beraber Pitbull'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. En heyecanlı yerinden. Yani bir gün Pitbull'un evimize bastı görmüş olduğunuz gibi. Ee, bakalım başımıza ne gelecek? Pitbull Odin mi yenecek? Ares mi yenecek? Bakalım ne olacak bu bölümde? Kanalıma katmayı, yorumlarınıza bırakmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Haydi gidip görelim. Bakın, hiçbirinize zarar vermek istemiyorum. Hiçbirinizi dövmek istemiyorum. Benim paramı versin o yıldırım. Sizin başınızdan gideyim. Verecek misin lan paramı yıldırım? Verecek misin he? Vermeyecek lan. Vermeyecek. Ne yapacaksın lan? Ne yapacağım? Ne yapacaksın? Beni mi döveceksin? Siyahcel yardım et. Yardım et de dövelim şunu. Hatta sen otur, yardım etmene gerek yok. Ben tek döverim abicim. Abicim dövüyorum ben bu hayvanı. Sen hiç korkma. Helal olsun kanka.
Döv hayvanı döv. Yardım et gidiyorsan çağır bak. Ama tek döversin gibi ya. Basit bir hayvana benziyor. Ben şu kişi değilim kanka. Sen tek döversin hayvanı. Tek döverim kanka. Sen, sen otur izle. İzle de gör. Nasıl dövüşüyorum bu hayvanı, nasıl parçalıyorum. Kimsin lan? Odin misin? Maskara mısın? Jilet misin? Her neysen. Kimsin lan? Beni döveceksin. Kimsin Ares'in karşısında rakip olacaksın. Benim abimden para isteyeceksin. Abimi bıçaklayacaksın hem. Bir de evimizi basmaya gelmiş. Adi hayvan. Kimsin lan sen? Ee, ben de güçlüyüm lan. Ben de zayıf bir hayvan mıyım? Beni yeneceksin. Bekle Yıldırım. Sana sıra gelecek. Bekle. Şu Pitbull'u tanımıyorum. Onunla bir derdim yok. Sizi öldüreceğim. Bana saldırmasaydın sana zarar vermeyecektim Ares. Ulan dünkü çoluk bebeğiyle uğraşıyorum lan. Kimsiniz lan siz? Kimsiniz? Odin'le dövüşeceksiniz. Sinirden etrafı sürüyorum lan. Etrafı sürüyorum. Kimsin? Kalk diren lan. Diren, diren de görelim. Hadi bakalım. Ee, borcumu vereceksiniz benim. Vereceksiniz. Vermezsem ne olacak lan? Vermezsek ne olacakmış? Vermezsek ne olacak lan? Vermezsem ne olacak borcunu? Daha doğrusu abim vermezse ne olacak? Hadi yapabileceklerini söyle. Söyle lan yapabileceklerini. Söyle de görelim. Bizi mi öldüreceksin? Kimsin lan sen Odin? Kimsin? Kimsin benim gibi bir hayvana rakip olmayı planlıyorsun he? Kimsin? Kimsin lan adi hayvan? Adi hayvan seni. Seni basit hayvan. Kimsin bizi döveceksin lan? Kimsin bana güç yetireceksin Ares'e? Kimsin benim gibi hayvana güç yetireceksin lan sen? Seni ben akşam çerez niyetine yerim lan. Çerez niyetine. Kimsin oğlum sen? Hangi kim köpeksin? Ev basıyorsun lan. E, burası Dingo'nun ahırı mı? Her gelen basıyor lan evimizi. Allah Allah. Bizim de bir sabrımız var yani. Bizim de. Sen benim kim olduğumu biliyor musun? Al bakalım. Al bakalım. Sıkıysa bu sırada güç koy. Hadi. Ne oluyor lan? Ne oluyor? Bu ne biçim bir ısırıktı öyle? Nasıl bir ısırıktı?
Nasıl ısırık olacak? Sana beni yenemezsin dedim. Sen bittin, sıra Yıldırım'da en son öldüreceğim topluca. Bana bak siyah, seninle hiçbir derdim yok. Lan benim sen dostuma mı? Dostuma mı? Dostuma mı dövdün lan? Benim dostum Ares'i mi dövdün? Ecel dokunma. Ares ama nasıl dokunmayayım? Dokunma dedim. Nasıl dokunmayayım? Ben olsam patronumu dinlerdim, dokunmazdım. Şimdi sıra sende Yıldırım. Ya, ne yapacağım? Kardeşimi nasıl dövdün sen? Ares! Ares! Yardım et kardeşim, kalk! Siyah Ecel bir şey yapsana. Ares bırak dövsün Siyah Ecel. Aa, dokunma benim abime lan. Dokunma. Kimsin ki benim abimi öldüreceksin lan? Kimsin? Kimsin? Kimsin oğlum? Kimsin lan abicim? Hallettim. Unuttunuz mu benim şimşek eğitimim var. Kardeşim nasıl ısırıktı öyle? Nasıl ısırıktı? İnanamıyorum. Gördün mü Siyah Ecel yok etti. Kanka eğer biraz daha şey yapsaydı dövecektim bu hayvanı. Lakin nasıl başardın lan? Siyah Ecel söz konusu kim olursa olsun, ailem olursa kimseyi tanımam. İster dünyanın en güçlü pitbull olsun. Kanka gerçekten güçlüymüşsün. Benim karşımdayken pek bir şansın yoktu ama dövüşlerde iyisin gerçekten. Helal ve helal, dövdüm bu hayvanı gerçekten. Tabii kanka. Bugüne bugün arenalar Fatih'im yani. Arenaların kralıyım, Fatih'im. Kimse benim abime ve aileme dokunamaz. Bulaştı ve sonu ölüm oldu. Gördüğünüz gibi öldü. Şuna bakın yerde artık. Neyi de gördüm lan? Neyi de? Kim oğlum bu hayvanlar lan? Kim? Oğlum her gelen ev basmaya geliyor lan, her gelen. Ama hepsinde de gelenler başarısız oluyor ve yeniliyor. Videonun sonu. Bye bye. Evet arkadaşlar, bir videomuz daha sonra da geldik. Bugün gerçekten bayağı keyifliydi. Yani keyif aldınız mı bilmiyorum ama gerçekten ben çok keyif aldım video çekerken. Herkes kanalıma abone olmayı unutmasın. Bugün Ares dövdü Odin denen ama efsane dövdü. Ares'in de bildiğiniz gibi şimşek eğitimi var. Efsane hayvan yani Ares'te. Şimşek efsane. Haydi haydi hoşçakalın, bay bay, görüşmek üzere bir sonraki videoda.